Bir internet sitesi düşünün, sizin adınıza sizin yapacağınız bütün işleri saniyeler içerisinde otomatik yapsın. Yapay zeka artık Çin sayesinde devrim üzerine devrim yaşıyor ve geliştirmiş olduğu en son teknoloji dünyanın en ilerlemiş şu an bizim kullanabileceğimiz yapay zeka sistemi. Bu video içerisinde size bu yapay zekanın nasıl çalışacağını, ayrıca kullanıcıların neler yaptıklarını detaylı şekilde göstereceğim. Öncelikli olarak sizlerin kullanabilmesi için bu yayınlanan yeni Manus herkesin konuşmuş olduğu genel konu. Instagram'dan hesabıma girip baktığınızda çok daha detaylı şekilde sizlere Manus'la yapabileceğiniz şeylerin sınırsızlığını gösterdim. Bilgisayarınızı otomatik hale getirebilir ve verdiğiniz günlük elli yüz tane komutu çalıştırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hatta videoda bulabilirsem size de göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi Manus elli tane arka tarafta task gerçekleştiriyor. İnsanların yazılarını yazıyor. Amazon'da, eBay'de ürünlerini araştırıyor. Bulacak ürünleri listelemesine kadar sağlıyor. Sadece tek yapmanız gereken doğru komutu doğru şekilde yazabilmek. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Hadi gelin onlara bakalım. İlk önce Manus bildiğiniz üzere yapay zekanın sistem tarafından geliştirmiş haliydi. Tabii ki Go Browser gibi bazı uygulamalar vardı internetten kullanabileceğiniz. Bunlar tabii ki herkesin kullanabileceği yazılımlar değil bu arada arkadaşlar. Burada biraz açık konuşmak gerekirse önden giriş yapmanız gerekiyor. İşte bu videoda onu anlatacağım sizlere. Örnek veriyorum, ben bilgisayarıma dersem ki Amazon'dan git bana bir tane dediğim zaman artık bilgisayarım otomatik olarak bu komutu görüyor ve görmüş olduğu bu komuttan Amazon'a gidiyor. Amazon'dan ürünü araştırıyor. Amazon'daki ürünü basketine atıyor ve benim vermiş olduğum adres yapıyor. Şu an ben bir şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi bilgisayar artık kendisi otomatik olarak çalışıyor. Tabii ki bu sadece basit bir örnek. Arka tarafta affiliate şirketlerine kayıt edip ürünleri sürekli olarak video içeriğinden tutun da üretim ve bütün platformlarda paylaşmasına kadar da komut veriyorum. Böylelikle normalde ben bilgisayarda yokken de arka taraftaki en önemli işlerimi yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an kendi araştırmasını yapıyor. Sağ taraftaki browser'da bunun nasıl yapıldığını da detaylı olarak görüyor. Burada önemli şey bilgisayarınızı otomatik olarak kullanılması biraz sıkıntılı bir süreç olabilir ve bu yazılımlara ekstradan da para vermeniz gerekiyor. Şu an görmüş olduğunuz yazılım yirmi beş dolarlık bir aylık ücretim kurasım para ve herkese izin vermiyorlar kullanması için. Referral sistemiyle kayıt olmanız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi seçeneğin son kısmına geldi. Bana hangisini istediğimi sundu. Ben buradan buraya tıklarsam buradan seçtiklerimi alacaktır. Ama şimdi burada ne kadar da biz böyle yapsak da bu arayüz kullanıcıları arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu oluyor. Browser'ınızı kontrol ediyor ve bilgilerinize ulaşabilir ya da farklı şeyler de yapabilir. O yüzden yani kendi yazılımını yapmak isteyen arkadaşlar varsa github nokta com browser use ya da U V I I şeklinde, ikisi de aynı yerden çıkmış bir tarayıcı. Bu tarayıcı ne yapıyor? Bu sizin kodlarınızı Web U I'den yapmanızı sağlıyor. Aynı şeyi open source kaynaklı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu iki yüz dolar gibi aylık bir ücrete satarken aynısı açık kaynak kodlarla sizin yapabileceğiniz şey. Peki ben hiçbir şekilde kod yazmayı bilmiyorum. Bunlar nedir anlamıyorum ama ben de hani senin derdim yaptığın gibi yapmamı istiyorum diyorsanız bu bana göre önceden çok ileri bir teknolojiydi ama şu an gördüğümüz, şimdi birazdan göstereceğim şeyleri gördüğünüzde gerçekten çağın nasıl bir boyuta geldiğini sizler de anlayacaksınız. İlk önce buradan isterseniz Open Web, e, GitHub Desktop ya da buradan direkt linki alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben burada senaryoda Lovable'a geleceğim ve Lovable'a diyeceğim ki bana bunu yap. Ve Lovable, tabii ki bunu da düzgün yazmak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Lovable bu dosyayı alacak. Tabii ki zip dosyasını da indirip de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve benim adıma saniyeler içerisinde direkt bu template'i oluşturacak. Abi böyle de kendi web sayfanızın e, yirmi beş pound vermek yerine kendi tasarımınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim burada vermiş olduğum prompt komutları var. YouTube'da otomatik olarak diğer şeyleri de yapıyor. Şimdi Lovable'da ya da farklı yazılımlarda da aynı şekilde kendi işlemlerinizi yapabilir ya da eğer Visual Code'dan anlıyorsanız da işlemleri de gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki ne yapmak istediğinizle alakalı. Şimdi Lovable'a geliyorum. Buradaki kodu yapıştırıyorum eğer yapıştırabilirsem ve diyorum ki bana bunu yap. Şimdi buraya geldiğim zaman buna bir çok kısa bir süre içerisinde kendi başına web sitelerini yapacak. Hatta buradan sizlere göstereyim, daha önceden yapılmış bir kripto web sayfası. Bunu sizin olabilir, aynısını yapabilirsiniz ya da örnek veriyorum bankalarınızın için güzel bir landing sayfası, business sayfanız için. Tabii bunun gibi yüzlerce farklı şeyler var. Lovable ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer buradaki kodlar çalışmıyorsa da tek yapmanız gereken, yine geliyoruz. Dosyayı zip olarak indiriyoruz arkadaşlar. Dosyayı zip olarak indirdikten sonra da Lovable'ın içerisine atarsınız. Ben burada bunu Web U I olarak aldım. Lovable'ı açıyorum. Dosya indi mi? Dosya indi. Dosyayı alıyorum ve buraya atıyorum. Dosya yüklendiği zaman da artık yazılım yapıyor. Ben çok kısa bir süre önce kendi yazılımımdan bir tanesini bitirdim ve kendim parayla kullandığım bütün yazılımları, projeleri burada paylaşmayacağım ama kendi yazılımlarımı saniyeler içerisinde burada görüyorsunuz. A I Image Generator, Note Taking App, Fitness Tracker. Tıkladığınız zaman direkt buradan sizin adınıza yapıyor. Bilmiyorum neden şu an sistem hata veriyor. Ben de izin vermiyor ama hadi neyse. Eğer kendi web sayfanızı yapmak isterseniz de bu şekilde Lovable'dan yapabilirsiniz. Fakat Manus oyunları değiştirdi. Bu gösterdiklerim belki size çok uçuk gelebilir ama Manus şu an yapmış olduğu şeyler arkadaşlar. Örnek veriyorum, bence bu proactivity kısmı çok iyi olmuş. Burada geldiğiniz zaman arkadaşlar Contact Review bölümüne geldiğinizde artık siz burada bir prompt verilmiş. Bu promptu insanların kullanabilmesi sağlanıyor.
Bu ne demek? Bilgisayarınızda bir prompt verilmiş ve diyor ki bana bu dosyayı oku ve analiz et. Şu an saniyeler içerisinde okuyor, analiz ediyor ve bütün bilgileri yaparak sizlere çok özet bir şekilde bir sunum hazırlıyor. Örnek veriyorum, işe gideceksiniz, artık sunuma yapmanıza gerek yok. Belki okumanıza gerek var ama gerçekten sunum saniyeler içerisinde sizin iki günlük, beş günlük çalışmanızı karşılayabiliyor. Ve skip to result dediğiniz zaman voila, karşınızda her şey var. Amazon'da ürün araştırmasını da yapabilir. Sizler için ürün araştırabilir. Burada Manus'un kendi C E O'sunun yapmış olduğu şeyler var. Bu arada ben aynısını şu an yapmayı planlıyorum. Nasıl yapacağınızı da göstereceğim ama bu biraz bilmeyen arkadaşlar için farklı bir sonuç olabilir. Çünkü browser tarayıcınızı kullanıldığı için bunu çok güvenli A P I sistemleriyle taratmanız gerekecek sevgili arkadaşlar. Ama burada gördüğünüz gibi Manus'un sunduğu şeyler bitmiyor. Gerçekten çok farklı bir şekilde detaylı olarak yapılmış ve bir tane farklı komutu artık çalıştırabileceksiniz bilgisayarınızı kaldırabildiği seviye boyutunca. Ne demek bu? Örnek veriyorum, affiliate şirketlerinde işlem yapıyorsanız oraya affiliate reklamları çıkmasını sağlayabilirsiniz. Video paylaşıyorsanız video paylaşabilirsiniz. Arka tarafta sizin adınıza her şeyi yapabilir bilgisayarda. Artık işe gitmenize bile gerek yok. Kendinizi klonlayabilir ve müşterilerle bu şekilde konuşmasını bile sağlayabilirsiniz. yedi yirmi dört arka tarafta sonsuz bir çağ var. Şimdi burada skip the result diyerek sizin adınıza bütün gazeteleri okuyup iki dakika içerisinde özetini bile çıkartabiliyor. Peki Manus'u diğer yazılımlardan, ChatGPT ya da Perplexity ve diğer kullandığınız bütün yazılımlardan ileride yapan şey ne? Araştırmalara göre Manus şu an çok ileri düzeyde bir hıza sahip ve bilgi içeriğine sahip. Bir tuşa basarak burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyunlarınızı bile yapabilecek bir kapasiteye ulaşmış. Tabii ki yaptığı oyun ne kadar mantıklı o da tartışılır. Şu an ben deniyorum ve bunun gibi sizler de saniyeler içerisinde böyle bir A P K, yani A P K yaptırıp herhalde geçtim, bir oyun yapıp internette satışa sunabilirsiniz. Tabii ki burada yüzlerce farklı şey var. Ne yapmak istediğinizle alakalı ama işte yazılımın gelmiş olduğu nokta. Peki bu yazılımı nasıl sahip olabilirsiniz? Try Manus bölümüne geldiğinizde arkadaşlar davetiye ile bu sistemin çalıştığını göreceksiniz. Burada sizlere yorumlarda vermiş olduğunuz eBay yazarsanız ya da Manus, artık hangisi kolayınıza geliyorsa, burada arkadaşlar aktivasyon kodları var. Ben sizlerle onları paylaşabilirim ve bu şekilde sizler de buradan gelip kayıt işlemleriniz için deneyebilirsiniz. Buradaki verdiğim kodu girdiğinizde de hesaba giriş yapıp Manus'u ilk deneyenlerden bir tanesi siz olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer siz de örnek veriyorum Manus gibi bir web sayfası yapmak istiyorsanız ayrıyeten Lovable'a girip, tabii bunu aynısını yapamazsınız. Arka taraftaki çok farklı şeyler olacak.
Buna benzer bir site yap dediğiniz zaman sistem bunu arka tarafta oluşturmaya başlayacaktır. Tabii ki aynı şeyleri yapmayacaktır arkadaşlar. Çünkü buradaki olay zaten bizlere yazılımın vermiş olduğu bir ayrıcalık var. Şimdi bana göre ilk defa bir şeyi böyle konuşarak söylemek istiyorum. Şimdi bu sistem bana affiliate marketingde aylık yüzlerce pound para kazandırıyor. Ve ben bunu artık binlere çıkartabilirim. Ve bunun için hiçbir şey yapmama gerek yok arka tarafta. Tek yapacağım şey bu kurulumu yaklaşık yirmi dakika ya da on dakikamı alacak bir şekilde kurmam olacak. Böylelikle tüm dünyadaki affiliate şirketlerinden ekstradan para kazanabileceksiniz ve bu her geçen gün artacak. Tek yapmanız gereken Manus'un bir tane sekmesine burada göstermiş olduğum gibi bu videoda arkadaşlar. Sadece nasıl yapılabilir bilmiyorum ama şurada, yani şurada baktığınızda elli tane sekme var arkadaşlar. Ve bunların hepsinin bir iş yaptığını düşünün. Biri tweet atıyor sizin adınıza, biri sosyal medyada insanlara cevap veriyor diyelim. Ne amaçla kullandığınızı bilmediğim için söylüyorum. Şimdi ben Partner Stack'ta örnek veriyorum. Arka tarafta burada sistemi geliştirmişim ve diyorum ki buradaki şirketten para altmış beş bin dolar para kazandırmış. Şimdi tek yapacağım, ona sürekli olarak diyeceğim ki benim adıma git video oluştur, git video oluştur, bu linki ver, git video oluştur, bu linki ver. Arka tarafta sırf bu yapay zekanın yapmış olduğu sistemden hani tüm zamanlara geldiğinizde altmış beş bin pound'a yakın bir para. Tabii bu bir tanesi. Bunun gibi yüzlerce binlerce avim var arka tarafta. Öteki tarafta örnek veriyorum Instagram'da. Instagram'da içerik ve TikTok'ta içerik çektiği için ekstra bize para veriyorlar. Çok bir para değil ama olsun, arka tarafta yine sürekli olarak geliyor. YouTube'dan yine geliyor. Şimdi arka tarafa baktığınızda yine bunun gibi farklı farklı şeyler oluyor. Bakın arka tarafta da Manus yazılımımızı otomatik olarak Lovable'la yapıyor. Yani bu gerçekten işini bilenler için dünyayı değiştirecek ve herhalde ömrünün sonuna kadar da fakir yaşamayacağı bir sistem. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir web sayfamız oldu arkadaşlar artık. Gelin hep beraber son bir kez de bakalım nasıl gözüküyor detaylı olarak ve siz kendi kararınızı kendiniz verin. Bu siteyi ben yaptım bu arada arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi verdiğim talimatlarla ve burada biraz daha tabii ki şeyler farklı. Mükemmel oldu bence. Tek değiştirmesi gereken bazı bilgiler var. İsmini değiştirmemiz gerekiyor öncelikle. Kontak bilgisi eklememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım diyorsanız örnek veriyorum. Burada zaten sizlere ne yapmanız gerektiği hakkında bilgi veriyor. Yani çok basit bir şekilde gösterebilmem gerekirse buradan My Project bölümüne geldiğinizde mesela benim oğlumun yapmış olduğu kendi projesi. Burada kendi yapmış olduğu oyunun aynısını buraya site olarak yaptı ve parayla tokenler satmaya başladı. Bence bu ticareti biraz erken öğrendi ama çok güzel bir şey. Hani bunun gibi bir oyun yaptı. Sizler de aynısını yapabilirsiniz. Tabii ki bunun için bir fikir gerekiyor. Dediğim gibi Ve benzer bilgileri aldıktan sonra Lovable'la ya da Rask ya da diğer farklı şeylerle de aynı uygulamaları yapabilirsiniz. Ben hepsini tavsiye ederim ama şu an bana göre gelmiş geçmiş kullanmanız gereken en iyi yapay zekalar Manus, Lovable. Tabi Lovable'ın benzeri çok daha güzel yazılımlar da var bu arada. Bu üç yazılımı öğrenirseniz bana göre ömrünüzün sonuna kadar artık parayla ilgili bir probleminiz olmaz sevgili arkadaşlar. Tabii ki önemli olan şey bunları kullanırken ne için, nasıl çalıştıracağınız ve nasıl para kazanacağınız. Sistemleri kurmak size para kazandırmak kazandırmaz ama onları kurduktan sonra nasıl para kazanacağınızı biliyorsanız onlar size böyle her gün düzenli paralar göndermeye devam eder. Yorumlarda Manus yazdığınızda invitation kodunu sizlere gönderirim sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu güncel videoyu sizinle paylaşmak istedim. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.